Siz neredesiniz? Eğleniyor musunuz? Seviyor musun kızım? Sen seviyor musun parkı?
Seviyorum. Bitti. Bitti. Benim okuldan sonra. Bitti. Bitti. Geldi bitti.
23 Nisan'da bu park komple doluydu. Tabi hala korkanlar var, çadırlarda duranlar var. Biz de korkuyoruz ama yapacak bir şey yok. İki tane küçücük çocuğumuz var. Hava çok soğuyor akşamları. O yüzden eve gitmek durumunda kalıyoruz. İlk gece kendi evimizde kalamamıştık. Akrabanın yanında kalmıştık. İkinci gecesinde arabada kalırız diye düşündük. Artçının olmayışından kaynaklı eve geri girdik. Zaten evde o kadar uzun süreli duramıyorum yani. Havalar güzel şu an. Parka çıktık. Ya bayağı insan psikolojisi bozuldu yani. Yapacak bir şey yok. Ben en son bekarken deprem yaşamıştım. O zaman hiç bu kadar böyle korkmamıştım yani. Ya zaten artık korkmaya da geçtim. Deprem olduğunu hissettiğim zaman kaçmaya falan geçtim. Artık yorganın altına falan sığınmıştım. Ama tabii insanın çocuğu olunca daha ayrı bir düşünüyor. Ya evde kimse yokken yaşasaydım ya da tekrardan daha bunun büyüğünü yaşar mıyım diye çok düşünüyor yani insan. Asıl düşüncem çocuklar.
O yüzden evde de tek kalmamaya çalışıyoruz. Kayınpederimle birlikte duruyoruz. Çıktık şimdi havada güzel diye. Parkta duruyoruz. Ne olur ne olmaz. Korkuyoruz hala. İdil. Kaymaya mı gidiyorsun? Hadi kay bakayım anne.
Abla saçları rengi de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ama oradan öyle çıkma. Bak bak bak, yukarıdan benim bebeğim kayacak. Üstüne doğru kayar. Gel. Hadi kay. Kay anneciğim. Aras zaten hala depremin etkisinde yani. Çocuk sürekli evde dibimde dolaşıyor. Anne ev sallanır. Beraber duralım. Sürekli yani böyle çocuk. Hadi gel.